Az sonra kanalımıza hoş geldiniz. Önder alimlerimizden biri olan Mahmut Ustaosmanoğlu hayatını kaybetti. Bu kahreden haber üzerine hocamızın cenaze törenine katılan isim herkesi şok etti. Bir alimin ölümü bir alimin ölümüdür diyerek öğle namazına mütakiben kaldırılan Mahmut Ustaosmanoğlu herkesi ağlattı. Son paylaşımı ise sevenlerini gözyaşlarına boğdu.
Cenaze töreninde yaşananlar herkesi şok etti. Cübbeli Ahmet Hoca Mahmut Efendi Hazretleri ile son konuşmasını açıklayınca gözyaşları sel oldu. İzdiham anları herkesi şaşkına çevirdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın Mahmut Hoca Efendi yönünde söyledikleri herkesi hüzünlendirdi. Nakşibendi tarikatının İsmail Ağa Cemaat Şeyhi olan Mahmut Ustaosmanoğlu dün vefat haberiyle hepimizi kahretti. on altı yaşından beri kendini ilme adayan alim birçok talebelerinde kendisi gibi ilim irfan yönünde büyük katkılar sağlamıştır. doksan üç yaşında vefat eden ismin ölüm haberini torunu sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Vefat haberini Muhammed Fatih Ustaosmanoğlu Twitter hesabından yaptığı açıklama ile duyururken sevenleri bu haber ile yıkıldı. Mahmut Efendi Hazretleri, dedem Allah'a vasıl oldular ifadelerini kullandı. Böbrek rahatsızlığı nedeniyle bir süredir İstanbul'da tedavi gördüğü bir hastanede uzun süren müdahalelere rağmen hayata tutunamadı. Vefat haberinin ardından sosyal medyada Mahmut Efendi Hazretleri etiketi altında binlerce taziye mesajı paylaşıldı. Cenaze töreninde konuşma yapan saygıdeğer Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan, ömrünü İslam'a vakfeden ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabrı cemil diliyorum. Mekanı cennet olsun şeklinde konuştu. Cenaze töreninde önemli alim isimler de vardı. Cübbeli Ahmet Hoca ve birçok bakan da katıldı. Bugün Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenazesi Fatih Camii'nde cuma namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verildi. Tekrardan bu video aracılığıyla Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.